X ve Y pozitif reel sayılar olmak üzere köklü ifadeler vermiş. X ile Y'nin toplamı nedir diyor. Şimdi soruya baktığım zaman köklü olarak ifadeler vermiş. X'i köklü vermemiş, Y'yi köklü vermemiş. Altta da kök içerisinde X çarpı Y vermiş. Demek ki ben bunları birbirine çevireceğim. Şimdi köklü ifadeye çevirmem için X'i nasıl yaparım? Mesela kök x çarpı kök x. İki tane kök x'in çarpımı ne yapar? X. Böyle çeviriyorum. Aynı şekilde y'yi de kök y çarpı kök y. Ne yapar burada? Y yapar. X gördüğüm yere bunu yazacağım. Y gördüğüm yere bunu yazacağım. Altta yazıyorum. Kök x çarpı kök x. Soruda bir de kök y verdi. Artı kök y çarpı kök y. Soruda kök x verdi. Eşittir 30. Şimdi buradan sonrasında şu ikisini çarpmam lazım. Neden? Şu altta bana verdiğini oluşturabilmek için. Burada çarptığım zaman kök x çarpı kök x çarpı y artı kök y çarpı kök x çarpı y eşittir 30. Şimdi bunu nasıl çarpıyorum? Neden çarpıyorum? Kök x nedir? X üzeri 1 bölü 2 çarpı kök y nedir burada? Y üzeri 1 bölü 2. Şimdi üstler aynıysa altları ne yaparım? Ben çarparım. X çarpı y 1 bölü 2 yapar. Bu da ne yapar? Kök xy yapar. Bu yüzden çarpıyorum. Şimdi buradan sonrasında burada bir kök xy var. Burada da kök xy var. O zaman kök xy parantezini alayım. Geriye ne kaldı? Kök x artı kök y eşittir 30. Soruda bana şu sol taraftaki şunu ne verdi? 6. O zaman kök x artı kök y. Her iki tarafı 6'ya bölersem 5 kalır. Soruda istediği x artı y. Ben kök x artı kök y buldum. O zaman ben bunların karesini almam lazım. İki tarafın da karesini alıyorum. Birincinin karesi x, ikincinin karesi y. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 kök xy eşittir 25. Soruda kök x y'yi 6 vermişti. 2 ile 6'nın çarpımı 12 yapar. Karşıya atarsam 25'ten 12 çıktı. 13'tür cevabım.